Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Bugün arena arena modunda birazcık çatışma yapacağız. İlk önce şuradan bir ödüllerimizi alalım. Ona aa, yeni bir şey gelmiş. Bakalım. Geç. Şimdi uğraşamam. Bakalım be. Ödülleri göster diyelim. Oo. Oo, çok güzel. Oo, güzel animasyon. Tamam, şimdi burada bedava yok. Ben görevlerden hepsini al diyelim. Evet. Maça giriyoruz bakalım. Hoppa. Hadi hadi gir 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 gir. Ha, oo güzel. Uzi ile güzel oynuyorum. Bakalım arbalet falan var mı? Hı, güzel arbalet yok ama kısa çift var. Çok sorun.
Team match, let's go.
Başladık.
First point for the red team.
Aa! Orada ekran kaydı birazcık arkadaşlar. Normalde kötü oynamıyorum Uzi'yle.
Expired!
Şu bir. Şu şöyle iki. Şuradan birisi mi geldi?
Cover me!
Evet. Geliyor. Aa! Çok kayıyor. Evet, şimdi bunlara bir tuzak kuralım bakalım. Tabi buradalarsa öldürmedilerse öldürmüşler. Neyse bir şey olmaz. Buradan da vurabilirim.
Reloading!
Ben şurada durayım da şimdi görmesinler adamlar beni.
Aldım. Aldım. Hayır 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 ya. Yatamadım. Aa, güzel ilerliyorum ama. Hayır. Altta biri var mı? Yok. Aldım. Oo, çok kötü sekiyor ya bu silah. Ama bu silah yakından çok iyi. Allah, baka girdi oyun. Oh, güzel. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sana hayırdır lan? Ah. Oha, M dört yüz on altı. Ya, M dört yüz on altı diyorum, M dört.
Marked a location.
Oha. Ah be. Adamda kunduz mu var, bana mı öyle geldi? Bana böyle gelmişti herhalde. Kunduz olan çok az insan var. Bir dakika, ses mi kastım? Evet, ses kasmışım. Hayır. Lan adamı daha kaç kere kafadan vurayım ben. Gel lan buraya. Hayırdır oğlum. Onun beni oradan vuracağını tahmin etmiştim. Orası sende, burası bende acım. Ay. Ah be. O sniper varmış, o yüzden almış. Hayır. Gel buraya, aldım seni. Yes, ben aldım. Kilimi çalamazsın hocam. İzin vermem. Bunu öldürdünüz mü acaba?
The red team doesn't have a lot of time left.
Bir dakika, şuraya bir çıkayım hemen. Hayır, çıkmayayım, şuradan alalım bakayım. Var mı ölmek isteyen hocam? Var mı ölmek isteyen? Ses kastım. Evet, doğruymuş. Oh, sorry. Ya çok ping var.
Çok ping var. Güzel bize tavan bir tane var. Aldım. Kanka bence sen oynama. Ben alacağım lan onu. Oy çok güzel. Lan kim vurdu oğlum? Gel lan buraya, kim vurduysa. Ah be. Lan bitirmesene be Prime. Ne atıyorsun lan kafama? Gerçek. Evet arkadaşlar, şimdi son maçımıza da girelim. Yok kardeşim istemiyorum ben arkadaşım lütfen. Şuradan alalım. Güzel, bakalım kimlerle eşleştirdik. Arkadaşlar bu arada tabletim birazcık kötü. O yüzden pek oynayamıyorum. İnternette çekmiyor. Allah Allah.
The blue team has scored for the first time.
Tövbe tövbe, ne oluyor lan? Aa. Aa çoktan öldürmüşler ki. Ben nasıl oynayayım şimdi? İlk kanı ben alacaktım bak. Bir dakika. Şu bende. Hayır. Lan ölüyorum lan. Bir tane headshot dedim. Şöyle bir şey yaptım. Şimdi bir dakika.
Watch out.
Allah. Lan oğlum ya. Hocam hile yapıyorsunuz ama şimdi siz. Daha güçlüler. Aha Thompson. Thompson'ı uzaktan çok seviyorum hocam. Bu arada Uzi çok sekiyor arkadaşlar ya.
Marked a location.
Nedense. Öldü lan o. Ölmemiş artık. Artık öldü ama. Bunlar ayrı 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 ayrı. Nereden gelecek?
Ah be. Çok ping var.
Watch out.
Uzi'yle mi ateş etti birisi? Evet.
Marked a location.
Ya abi gelin lan, kaçmayın bir kere. Gel bak buraya. Hayır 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 hayır. Gel. Güzel. Ya şu G otuz altı C'yi hiç sevmiyorum. Çok az vuruyor.
Killing spree for the red team.
Hop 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 hop. Alttan geldiler. Hayır. Kaçtı. Aldım. Geldi. Gel lan buraya, kaçma. Bir buçuk saattir kaçıyorsun. Kaçarak P U B G mi oynanır lan? Hadi bakayım. Ya gel lan buraya. Ne kaşınıyorsun oğlum? Aa gel sen de buraya. Tek oynayamadım silah ama neyse. Bunun adı neydi? M dört yüz A bir'di. Oo aldım lan. Aa çok güzel. Alırım seni. Seni de alırım hocam.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bir dakika, ben bunu buradan alayım. Çok sorun olur çünkü. Diğer türlü. Gel lan buraya. Oynama lan. Yes be. Hadi adamların killerini çalıyorum. Hop geldi. O benim killimdi lan. Killimi çaldınız. Hayır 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 hayır. hayır. Ölebilirim.
Killing spree for the blue team.
Yes aldım. Ya beni Win doksan dört öldürme sakın. Oh. Tamam, şu anda öldürebilirsiniz. Sorun yok. Ben şu anda görmeyerek ateş ediyorum bu arada arkadaşlar. Adam nerede lan? Görmeyerek ateş ettiğim için.
The blue team is unstoppable!
Ya abi sana salın bana. Tava alacağım yakında, az kaldı. Gel lan buraya. Yes be.
The red team is unstoppable!
Hayatımda ilk defa bunda birisini öldürdüm. Bunda güzel oynuyorum da artık değil.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya öl lan artık, yeter. Oha. Kaç tane headshot yiyeceksin oğlum da? Buradan gel lütfen, buradan gel ya. Aha arbelet mi? Hayır.
Blue team victory.
Aha. De. Güzel. Arbaletteyken bitti. Abimiz şekil. Hop. Devam et. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Görüşürüz. Ve ayrıca abone ve like atmayı unutmayın.